Merhaba arkadaşlar. Bu haftanın ikinci part dersi. Bu derste medya endüstrisi ve yeni medyaya bakacağız. Bu kapsamda işte yeni iletişim teknolojileri ve genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Sayısallaşma, yöndeşme, yakınsama, bireyselleşme, internet ve radyo ve televizyon alanındaki gelişmelere de bakacağız. Yani yeni medya nedir? Dünyada en çok kullanılan kitle iletişim aracı hangisi? İletişim araçları nasıl bir gelişim çizgisi içerisinde? Medya ve toplum çerçevesinde bununla biraz haşır neşir olalım. Şimdi insanlar ihtiyaçları doğrultusunda çeşitli yöntem ve teknikleri bularak doğa karşısındaki zayıflıkların üstesinden gelebilecek yaşama biçimlerini geliştirmişler zamanla. Bu yöntemlerden ilki alet yapmak, teknoloji tarihiyle başlamış. Bütüne bakıldığında iletişim kavramı da teknolojik gelişmelerin merkezinde yer alıyor. İletişim ve teknolojiye ortam ve ortam araçları açısından bakarsak eğer hem teoride hem de pratikte ayrılmaz bir iki olgu iletişim ve teknoloji. Teknik ilerlemeler işlevlerin ve hızının toplumsal ilgiler tarafından belirlenmiş ilerlemelerdir. Günümüzde de gelişen bilim ve teknoloji sayesinde ortaya çıkan yeni buluşlar birçok alanda olduğu gibi iletişim alanında da kendini gösterdi ve teknolojik yönden faydalı olabilecek her türlü araç iletişim alanında da kullanılmaya başlandı. Her geçen sene iletişim teknolojilerinde yeni gelişmeler yaşanıyor. İletişim alanında kullanılabilecek araçlar icat ediliyor, yaratılıyor, çoğaltılıyor, çeşitlendiriliyor ve geliştiriliyor. Özellikle bilgisayar ve internet teknolojisinin bulunması ve iletişim teknolojilerinde devrim niteliğinde ilerlemeler görülmesi buna örnek elbette ki. İletişim teknolojileri kavramı iletişim alanındaki tüm teknolojileri kapsıyor. İletim, telekomünikasyon, işte basım teknolojileri gibi. Şimdi yeni iletişim teknolojilerinin genel özelliklerinden bahsedelim medya endüstrisi açısından. 20. yüzyılın sonlarında bilgi ve iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmeler iletişim ortamlarının teknik anlamda birbirlerine yakınlaşmalarına yol açtı. Bu yakınlaşmadaki temel şey sayısallaşma, yani dijitalleşme diyoruz biz buna. Bu dijitalleşme sayesinde teknolojiyle enformasyonun aynı ortamda kullanılması ve aktarımı mümkün oldu, değil mi? Teknoloji sahipliği ve işte araçları birbirleriyle veri alışverişi yapabiliyor olmasına bağlı olarak da bu alanda hız ve çeşitlilik de arttı.
İşte kablolu televizyon, dijital TV'ler, ev bilgisayarları, işte daha önceden video kasetler, kaydediciler, elimizdeki cep telefonları, uydular, uydu yayıncılığı, elektronik bilgi ulaştırma, hipermedya yani basın, televizyon, işitsel araçlar gibi bunlar yeni teknolojilere ilişkin önemli örnekler. Bu anlamda aslında klasikten yeniye gidersek, iletişim teknolojileri sayesinde daha önce iletişim alanında kullanılmayan bazı kavramlar da yani önümüze geldi. Hız gibi, erişim gibi, saklama kapasitesi gibi, yeni hizmet alanlarının doğmasına olanak tanıyan böyle kavramlar oldu. Geleneksel iletişim araçlarından farklı olan yeni iletişim araçlarıyla bu kavramlar da yenilendi, değişti ve önümüze çıktı. Şimdi etkileşim kavramına bakalım örneğin. Etkileşim dediğimiz şey sayısal teknolojinin yani dijital teknolojinin kullanılmaya başlamasından önce de dinleyici ya da izleyiciden mesajın kaynağına doğru bir geri bildirim söz konusuydu. Ancak internet kullanımıyla birlikte bilgi alışverişi hız kazandığı için bu da karşılıklı etkileşime daha da fazla olanak sağladı. Bu bağlamda da etkileşim dediğimiz şey ortaya çıktı. Nedir bu? Karşılıklı hareket etme, birbirini etkileme anlamında kullanıldı etkileşim. Şimdi yeni iletişim teknolojilerinin sağlamış olduğu olanaklar sayesinde forumlar, okuyucu yorumları, e-posta, işte karşılıklı etkileşimle yürütülmeye başlandı. Okuyucu, dinleyici ya da izleyici yeni iletişim teknolojilerini kullanarak karşılıklı etkileşim içerisine artık rahatlıkla giriyor. Kendisini ifade edip geri bildirimini sağlıyor. Eş zamansızlık denen bir kavram ortaya çıktı. Nedir eş zamansızlık? Yani yeni iletişim teknolojileriyle mesaj almak ve göndermek için uygun zamanı kullanıcının kendisinin belirlemesi. Yani iletişim teknolojileri aynı zamandalık gerekliliğini ortadan kaldırdı, kullanıcıyı bağımlılıktan kurtardı ve daha özgür olmasını sağladı. Bu da eş zamansız hale geldi. Kitlesizleştirme kavramı ortaya çıktı. Nedir kitlesizleştirme? Genel olarak kitle iletişim sisteminin kontrolünün mesajın kaynağından iletişim aracı tüketicisine doğru kayması demek kitlesizleştirme. Yani iletişim teknolojileri büyük bir kullanıcı grubu içinde her biriyle özel mesaj değişimi yapabilmesini sağlayacak kadar kitlesizleştirici olabilir. Bu özellik sayesinde her bireye e-posta, forum ve yollarla ulaşmak mümkün hale geldi.
Bu üç kavramı da taşıyor olmak, kitlesizleştirmeyi, eş zamansızlığı ve etkileşim kavramlarını taşıyor olmak, yeni teknolojileri diğer geleneksel iletişim biçimlerinin birbirine dönüştüğü ve aralarındaki farkların ortadan kalktığı ortamlar haline getirdi. Peki yeni iletişim ortamı ortaya çıktı dedik. Nedir bu kavram? Yeni iletişim teknolojileriyle birlikte bilgi akışının gerçekleştirilebildiği yeni ortamlar ortaya çıktı. Evet, bu yeni iletişim ortamları bilinen kişisel ve kitlesel iletişim ortamlarının ve araçlarının günümüz toplumunun ihtiyaçlarına, taleplerine cevap verecek şekilde geliştirilmiş ve dönüşüme uğramış hali. Yeni iletişim ortamlarına genel olarak yeni medyayı zaten koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi medya kelimesinin, medyayı tanıttık zaten derslerde. Bu yeni medya ile hayatımıza giren medyadaki yenilikler coğrafi uzaklıkları bir engel olmaktan çıkardı. İletişimi daha da güçlendirdi. İletişim hızının artması için olanaklar yarattı. Etkileşimli iletişim için çeşitli imkanlar sağladı. Bağımsız iletişim yöntemleri birbirleriyle ilişkilendirdi, ilintilendirdi, önünü açtı. Bu tür gelişmeler ortaya çıktı. Yani küresel köy dediği, Marshall McLuhan'ın küresel köy dediği, global köy dediği bir ortama doğru gittik. Bu da medya ve toplumun aslında tam merkezindedir arkadaşlar. Yeni medya ile beraber toplumsallaşmanın, küreselleşmenin ve globalleşme, küresel köy haline gelen dünyada globalleşmenin adımlarının atılması tam da olarak toplumun tanımının da değişimine yol açtı arkadaşlar. Şimdi bu konuda kitleler üzerinde sosyal, ekonomik, siyasal ve kültürel etkileri olan yeni medya, siber ortam ya da popüler adıyla işte internet olarak biliyoruz. Küreselleşme dedik. Küreselleşme boyutunu göz önüne aldığımızda kültürel anlamda yeni medya, siber kültür kavramını doğurdu. Siber kültürü de insanların birbirleriyle karşılaştığı ve kendini yeniden keşfettiği evrensel bir format olarak söyleyebilmemiz mümkün. Şimdi yeni medyanın nesneleri bilgisayarda sayısal olarak üretiliyor, evet, algoritmalarla. Buna ek olarak eski medya nesneleri de bilgisayara koyulabiliyor ve sayısallaştırabiliyor. Yani dijital hale gelebiliyor. Böylelikle eski medyada yeni medyaya dönüştürüldü aslında.
Yeni medya ile artık fiziksel uzam, sanal uzamla eş zamanlı olarak yer almaya başladı. Her ne kadar kitlesel gibi görünse de bireysel iletişimde önemli bir yere gelen internetin gelişimi ve etkin kullanımıyla bilgiye erişim ve iletim hızında da dediğim gibi önemli bir artış oldu. Bu konuda <clears throat> dijitalleşmeye biraz giriş yapalım. İşte belirttiğimiz gibi iletişim ortamlarının önemli bir karakteristik özelliği dijitalleşmeydi. İşte devamlı verinin sayısal sunuma dönüştürülmesi dijitalleşme demek. Yani medyanın nesneleri bilgisayarda yaratıldığından sayısal olarak üretilmiş hali. Eski medya nesneleri de bilgisayara koyulabildi ve dijitalleşti dedik. Böylelikle eski medyanın ürünleri yeni medyaya da kendine yer buldu. Bu kapsamda da sesin, verinin, metnin ve görüntünün tek bir altyapı üzerinden aktarılabilmesine, saklanabilmesine, toplanıyor olabilmesine, işlenebilmesine olanak sağlandı bu sayısallaşma ve dijitalleşme. Yöndeşme diye bir kavram var. Yöndeşme nedir? Sayısal teknolojiler bağlamında bu karşılaşan diğer kavram yöndeşme. Yöndeşme ses, video ve veri iletişiminin tek bir kaynakta birleşmesi. Yani iki nokta arasındaki iletişim, veri iletişimi gibi çeşitli iletişim biçimlerinin giderek birbirine dönüşmesi ve aralarındaki o farklılığın yok olması şeklinde tanımlıyoruz yöndeşmeyi. Ayrıca da birbirinden farklı olan altyapıların, hizmetlerin ve endüstrilerin aralarındaki ayrımlarını işte teknolojik, sektörel ve düzenleme politikaları bağlamında giderek aşınıp iletişim biçimlerinin ortak platformları kullanmaya başlaması olarak tanımlayabiliyoruz yöndeşmeyi. Medya kültürünü etkileyen bu teknolojik, endüstriyel ve kültürel değişiklikleri de ifade eden bir kelime aslında yöndeşme. Şimdi yeni iletişim teknolojilerinin kullanıma girmesiyle telefon ya da televizyonla metin içeren elektronik postalar gönderilmesi, radyo kanallarıyla video aktarımı yapılabilmesi ve kişisel bilgisayarlardan televizyon izleyebilmemiz, bunlar yöndeşme, radyo dinleyebilmemiz, radyoyu önceden radyodan dinlerken telefondan dinlememiz bu iletişim kanallarının tek bir yerde işte. Yöndeşme bu. Bu kapsamda yöndeşme bilgisayar, görsel, işitsel, medya, telekomünikasyon gibi sektörlerin teknolojik ve ekonomik olarak birleşmesi, yeni ürünler ve hizmetler meydana getirmesini ifade ediyor işte.
Bireyselleşme nedir? Yeni iletişim teknolojileri arkadaşlar, kitle izleyicisini bireysel kullanıcı olarak da kapsayabilen, kullanıcıların içeriğe veya uygulamalara farklı zaman dilimlerinde ve etkileşim içerisinde erişebildikleri sistemler olarak tanımlıyoruz. Bilişim toplumu gelişen teknoloji, mal ve hizmetlerin kitlesel olarak kişiselleştirilmesine olanak sağladı. Etkileşim özelliğinin de yardımıyla kişilerdeki bireysellik duygusu ön plana çıktı. Şimdi bugün sizin arattığınız tanımlara göre sizin önünüze yeni reklamlar, mass customization olarak bakıyorlar size ve buna göre bir brand yapıyorlar. Ve yeni iletişim ortamlarının sunduğu olanaklar çerçevesinde bireylerin fikir ve beğenilerinde de farklılaşmalar oluşmaya başladığı için sonuç olarak yeni iletişim ortamlarının medyanın temel özellikleri de şöyle değişti. Dijitalleşme ve farklı medyalara yön değişti. Etkileşim ve internet kitle iletişiminden ayrıldı. Kullanıcının içeriği etkilemedeki rolü ve toplumsal kontrolünün işte değişti gibi. Tabii bunlara sanal topluluk ve forumlar, gruplar, anlık mesajlaşma ortamları, sosyal medya mecraları, kişisel bloglar, video, fotoğraf paylaşım ortamları, sosyal paylaşım ağları tabii ki zemin hazırladı ve kapsayıcı hale <clears throat> getirdi. Tabii ki size burada şeyi anlatmayacağım. Yani radyo ve televizyon alanındaki gelişmeler, teleteksler, işte yüksek çözünürlükte televizyon yayını, bunlar bizi ilgilendiren şeyler değil medya ve toplumda ama bunları zaten biliyor olduğunuzu düşünüyorum. Ve mobil haberleşme sistemlerinden de bahsetmeyeceğim. Bizim gündemimiz medya ve toplum çerçevesinde önümüze düşen yeni medya kaynaklarının toplumu nasıl küreselleştirip bir bireyselleştirmeye doğru aslında ittiğini vurgulamak aslında bu derste. İşte bilgi çağı, dijital çağ, bilişim toplumu, yeni ekonomi olarak adlandırdığımız bu sürecin temelini oluşturan şey yeni medya ve toplum buna doğru bir yol alıyor artık. Bilişim toplumu haline geldi diyelim bu yeni medya ile beraber. Aslında gündemimiz şu an yeni medya ve bilişim toplumu. Ve bilişim toplumundaki gelişmeler de aslında üretimin ve verimliliğin artmasına yol açmadı değil, açtı. Yeni teknolojik, ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmeleri de teşvik etti. Enformasyon endüstrisini geliştirdi, katılımcı demokrasiyi geliştirdi. Çok merkezli birbirini tamamlayan gönüllü topluluklar oluşturdu gibi.
<clears throat> Sonuç olarak yani kitle iletişim araçları analog yayın modellerine ve baskı teknolojilerine bağlı olarak varlığını sürdürmekteyken burada teknolojik ilerlemeler sayesinde ne oldu? Sayısal teknolojinin içine girince tek yönlü iletişim araçları ortadan kalktı. Ses, hareket, görüntü, metin, resim gibi içerikler taşınabilir, müdahaleye uygun hale geldi. Ve bu araçlar sayesinde, yeni medya sayesinde büyüme, hız kazandı. İletişim her zamankinden güçlü hale geldi diyebiliriz. Ve medya, yani yeni medya bizi neye dönüştürdü? Bir bilgi toplumuna, ağ toplumuna, iletişim, bilişim toplumuna dönüştürdü diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sosyal medya konusunda da bunu ben bir sonraki derste sosyal medya, aslında sosyal medyayı da anlatayım ben size. Yani şöyle kısaca sosyal medyayı tabii ki biliyorsunuz. Hepinizin bir sosyal medya aracı var. Wikiler var, sosyal ağlar, hepiniz biliyorsunuz, sözlükler, bloglar, social network dediğimiz mecralara hepimiz hakimiz. Burada bizim aktarmak istediğimiz şey bu yeni medya araçlarını bizi nasıl bir topluma dönüştürdüğü aslında. Dolayısıyla sosyal medyanın özelliklerinden bahsedip de dersi sıkıcı hale getirmek istemem. Ama şunu söyleyebilirim ki toplumsal manada sosyal medya ile birlikte kişiselleştirme, etkileşimlik, aktif kullanıcı dediğimiz şey, medyadaki dönüşüm, yine kitlesizleştirme, asenkron olabilme gibi özellikler bize katıldı, topluma katıldı. Peki sosyal medyayı eleştirel bir bakış açısıyla bakarsak eğer, en önemli katkılarından biri bilgiye ulaşma, bilgi paylaşımı konusunda sağladığı kolaylıklar. Evet. Bu noktada eleştirilerin merkezine internette yayılan bilgilerin herhangi bir denetime tabi olmamasından dolayı bilgi kirliliğine sebep olduğunu düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz elbette. Bu veri dumanı çerçevesinde herkes istediği konuda istediği bilgiyi doğruluğuna bakmaksızın ya da kaynağına bakmaksızın yeni medya araçlarında kitlelerle paylaşabiliyor ve yanlış bilgiler kar topu etkisiyle yayılarak daha geniş kitleleri etkileyebiliyor. Sosyal medya her türlü bilgi ve verinin dolaşımına olanak sağlarken bu bilgi ve verilerin doğruluğunun teyidi çok mümkün hale gelmedi.
O yüzden teyit.org'lar falan çıktı. Sürekli olarak kullanıcıların seri bir şekilde kaynağı belirsiz bilgileri paylaşması bilgi kirliliğine neden oldu. Bilgi kirliliği için de yanlış yönlendirmeler, işte infial yaratacak paylaşımlar, iftiralar, kitleleri sürükleyecek beyanatlar yer alabiliyor. Sonucu kötü eylemlere dönüşebilecek bu bilgi kirliliği maalesef engelleyecek çok ciddi bir sistem yok. Sanal ortamda doğrulanmamış, sınıflandırılmamış, bir bütün teşkil etmeyen sayısız veri dolaşıyor. Kullanıcıların sisteme kendileri olarak içerik üretebilmeleri kolaylığı, bu bilgi kirliliği içinde kendilerine özgü doğruların yer aldığı gerçeklikler işte üretmelerine de fırsat vermiş oluyor. Bu da mutlak doğru yanında birçok özel doğruların sanal dünyada yer almasına zemin hazırlayabiliyor. Bilgi kirliliği içinde hakiki bilgi kayboluyor. Neticede bu bilgiler kişilerin, kurumların ya da kuruluşların ve toplumların kolayca manipüle edilmesinin sorununu ortaya çıkarıyor. Yönlendirmeye açık olma sanal linçi körükler. Ortama hakim olamayan kullanıcılar bu süreçten negatif yönde etkilenebilir. Dolayısıyla kullanıcılar istemediği, beğenmediği, aynı fikirde olmadığı kişi, kurum ve kuruluşlar hakkında kolaylıkla yalan, yanlış bilgiler yayabilmekte. Bu düşünce paralelinde toplum, ahlak ve huzurunu bozan, terörize düşüncelerin yayılması olur, işte yani toplumun derinden zeminini sarsacak, köreltecek düşüncelerin yayılması olur. Bunlar çok kolay hale gelebiliyor. Kötü niyetli kişilerin elinde bu zayıf yön çok güçlü bir silaha dönüşebiliyor. Gerçek hayatın içinde kanlı canlı bir insan olarak yer alan kullanıcılar sosyal medya araçlarında olduğundan çok farklı sahte kimliklerle var olabiliyorlar. İletişim sürecindeki güven problemini sekteye uğratan bu maskeleme etkin bir iletişimin gerçekleşmesini aslında engelliyor. Yalancı bir zemin üzerine oturtulan ilişki sürecinde sahte kimlikler, etkileşim içinde oldukları bireylerin özel bilgilerini kolaylıkla paylaşabiliyorlar. Farklı mecralara ve basına bu bilgileri servis edebiliyorlar. Sosyal medya kullanıcıları bu yönden istismara çok açıklar. Kaynağın kendinden kaynaklanan bir güvenlik zafiyeti var. Mevcut durum için en etkili çözüm sanal hareketlerin sıkı bir otokontrolden geçirilerek, paylaşımların teyit edilerek yapılması yönünde. Fakat bu çok mümkün değil. Burada en etkili yöntem bilinçli bir medya okuryazarı olup bunu bu etik hassasiyetle paylaşmak ya da yeni medyayı bu şekilde bilinçli kullanmak diyebiliriz.
Sosyal medyanın bir diğer dezavantajı ise kullanıcıların hazır, hazır bir reklam hedef kitlesi olması. Kullanıcıların kişisel, demografik, eğitim, kültür, eğlence, tercih, satın alma tercihleri, zevkleri gibi birçok verisini barındıran sosyal medya araçları reklamcılar için bulunmaz bir fırsat. Markalar sosyal medya araçlarının elindeki veriler sayesinde hedef kitlelerine kolaylıkla tak diye bölge bölge ulaşabiliyorlar. Artık pek çok araştırmanın, analizin, çalışmanın yapılıp hedef kitleye ulaşma yollarının arınma süreci çok kısaldı. İşin püf noktası yeni medya araçlarındaki verileri doğru okuyabilmek. Bu da kullanıcıların sadece tüketen bireyler olarak konumlandırılmasına neden olabiliyor. Yani kullanıcılar istemedikleri reklamlarla sık sık karşılaştığı gibi kişisel verileri de farklı mecralarda kullanılabiliyor, farklı kurumlara satılabiliyor. İşte yönlendirmeye çok açık ve tepkileri anında verebilen sosyal medya kullanıcıları kişiler hakkında çıkan asılsız haberlerde de yine bilginin doğruluğunu sorgulamadan sanal bir linç kampanyaları gerçekleştirebiliyorlar. Sosyal medya araçlarının geleneksel medya kanallarına alternatif olabileceği ve geleneksel medyada kendilerine yer bulamayan görüşlerin buralarda seslerini duyurabileceği, geleneksel medyada yer bulamayan veya önemsiz görülen haberlere halkın bu kanallardan ulaşabileceği ve bilgi edinebileceği sosyal medya araçlarına yönelik beklentilerin olduğunu söyleyebiliriz. İşte internet üzerinde en çok okunan haber sitelerine baktığımızda ilk 5 sırada geleneksel medyada yer alan gazetelerin haber sitelerini görüyoruz. Bağımsız görülen sitelerin başlıca haber kaynağı yine haber ajansları veya geleneksel medyada yer alan gazeteler. İşte Facebook, Twitter gibi sosyal medya araçlarının gündemlerinin ağırlıklı olarak geleneksel medya araçlarından beslendiğini söylemek hala mümkün. Evet, sosyal medyanın anındalık etkisi konuların çabukça tüketilmesinde etkili nedenlerden birisi. Bu etkinin güçlü olduğu işte Facebook, Twitter ve işte Ekşi Sözlük gibi bloglar da var. Bu gibi mecralar aynı zamanda bir boşaltım mekanizması görevi de görüyor. Pek çok kullanıcının aynı anda verdiği yoğun tepki bir toplu tatmin yaratır ve konuya ilgiyi azaltmaya başlar arkadaşlar. Sosyal medya araçlarının demokratikleşme sürecinde katkı sağladığı görüşüne yönelik eleştiriler var ve bir diğer odak noktası da dijital gözetim ve elektronik fişleme.
Medya ve toplum diyorsak sosyal medya toplumu ne hale getirdi? Dijital gözetim altındaki bireyler nasıl bir hayata evrildi? Elektronik fişlemeyle insan ve toplumun değişim ve sistem sürecindeki bu sistem teorisine yönelik nasıl bir toplum yaratılma yönünde ivme alındığını da gözden kaçırmamak gerekir. İnternette gezinen her birey aslında yok edemeyeceği izler bırakıyor. Özellikle sosyal medyada yer alan kişisel profillerinde kendileriyle ilgili birçok bilgiyi paylaşan bireyler arasında aslında bu gözetim ve fişleme sürecine katkı sağlıyorlar. İnternet servis sağlayıcılarının bilgisayarlarımıza sızabilen hackerların veya devletin resmi organlarının hiç fark etmez, İnternet aracılığıyla veya abone olduğumuz dijital televizyon platformları gibi, Netflix gibi örneğin, hizmetler aracılığıyla bizlerle ilgili birçok bilgiye ulaşma ve alışkanlıklarımızı, eylemlerimizi izleme şansı bulma durumları var. Sosyal medya araçlarının, Foucault öyle demişti. Foucault'un tabiriyle elbette panoptikonizm, yani panoptikon hapishanesi vardır. Bir hapishane modeli geliştirmiştir Foucault. Ortada bir kule, etrafında yuvarlak bir şekilde hapishaneler, hücreler. O kulenin tepesinde karanlık bir cam arkasında birinin olduğunu hisseder hücredekiler. Ama hiçbir zaman görmezler. Bu gözetleme toplumunu getirmiştir. Panoptikon hapishanesi bir gözetim toplumudur. Foucault buna gözetim toplumu der. O hapishanedekiler her zaman gözetildiğini ve denetlediğini hissederler der Foucault. En tepede birinin sürekli onların ne yaptığını denetlediğini gördüklerini bilirler, hissederler hapishanedekiler. Ama aslında o kulede kimse yoktur. Ve onun tabiriyle bu panoptikonizm dediği güçlendirdiğini ve izlendiğini düşünen bireylerin otoriteye karşı daha bağlı görünme çabasında olduğunu söylemek de mümkündür ve toplum buna göre, panoptikonizme göre bir gözetim toplumu haline geldiğimize göre buna göre şekillendirip yeni bir toplum haline gelmiştir. Denetlenebilen, gözetlenebilen ve bu sayısallaşmış, yani dijitalleşmiş bir araç yöntemiyle bizim gönüllü kendi rızamızla bilgilerimizi sunduğumuz mecraların bizi dijitalleşme sürecinde gözetlenebildiğimizin rızasını kendi ellerimize verdiğimiz bir sürecin sonucudur arkadaşlar.
Evet, medya toplumu gözetim toplumu haline dönüştürdü dedik. Bunu diğer derslerde Panoptikon hapishanesini ve gözetim toplumunu daha da fazla açabiliriz. Bugün bu derslik bu kadar bence yeterli aslında. Yeni medya araçlarının hayatımıza girmesiyle kolaylığın yanında aslında medyanın toplumu nasıl etkilediğini de böyle hap bilgi olarak kısaca değinmiş olduk. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Herhalde sosyal medyadan yine devam edeceğiz. Medya endüstrisinin geleceğini, medyanın ve toplumun geleceğine değinebiliriz önümüzdeki derste. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler.